Arkadaşlar hepinize merhaba. 7. sınıflar için konumuz gelsin. Bugünkü konumuz tam sayılarda çıkarma işlemi olacak. İlk önce sayma pullarıyla çıkarma işlemleri nasıl yapılır bunu görelim. Hemen bir işlem yazalım. Eksi 5, eksi, eksi 1 olsun işlemimiz. İlk önce bakın elimde torbamda 5 tane eksi pulum var. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunun içinden ben ne yapacağım? Bir tanesini çıkaracağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu eksi 1 demek bir tane eksi pulu dışarıya çıkar demek. Eşittir. Bunu dışarıya çıkardığımızda geriye benim torbamda ne kalır? 4 tane eksi pulum kalır. Şimdi ikinci bir işleme geçelim. Torbamda ne varmış bakın. 2 tane eksi pul var. Torbamızı çizelim. 2 tane eksi pul var. Eksi. Bana ne çıkar diyor? 4 tane eksi pulu çıkar diyor. 2 tane eksi pulum vardı. Bunun içinden 4 tane eksi pul çıkar diyor. Ama benim eksi 4 tane pulum yok. Ne yapacağım? Bir tane eksi, bir tane artı pul ne yapıyordu? 0 yapıyordu. Yani bunu torbaya kattığımda aslında bir şey değişmiş olmayacak. O zaman ben 2 tane daha eksiye ihtiyacım var. O zaman 2 tane daha 0 ekliyorum bakın. Bu bir 0. Bu da bir 0. Şimdi torbamın içinde 4 tane eksi pul var mı? Var. Şimdi ne yapacağım? Bunları çıkaracağım. 4 tane eksi pulu çıkaracağım. Eşittir. Geriye torbamda ne kalacak? Bakın 2 tane artı pul kalacak. Cevabımız artı 2. Şimdi gelin üçüncü bir örnekle konumuzu iyice pekiştirelim. Torbamızda ne var? 3 tane artı pul var. Torbamızı çizdim. İçine 3 tane artı pulu ekledim. Eksi. Bana ne diyor? 2 tane eksi pulu çıkar diyor. Evet, kutumuzu tekrar çizdik. İçinde 3 tane artı pul vardı. İçinden 2 tane eksi pul çıkar diyor. Elimde eksi pulum var mı? Yok. O zaman ne yapacağım? 2 tane sıfır ekleyeceğiz. Bu birinci sıfırım. Bu da ikinci sıfırım. Şimdi elimde 2 tane eksi pul oldu mu? Evet. Bunları çıkaracağım. Eşittir. Geriye ne kalacak? 5 tane artı pulum kalacak.
Şimdi verilen işlemi bir yazalım. Burada ne var? Torbamda artı 5 tane pulum var. Çıkarma işlemi olduğunu nereden anlıyorum? Bakın dışarıya doğru atmış. Yani çıkarma işlemi var demektir. Bu ok işaretinden onu anlayacağız. Eksi neyi çıkarmış? 2 tane artı pul çıkarmış. Eşittir artı 3. B şıkkında torbamda 6 tane eksi pul var. Oku gördük. Demek ki çıkarma işlemi. Ne çıkarmış? 2 tane eksi pul çıkarmış. Cevabımız da eksi 4 olmuş. Torbamda 3 tane artı pul var. Çıkarma işlemi. 2 tane eksi pulu çıkarmış. Sonucumda artı 5. Torbamda 6 tane eksi pul var. Bu bir çıkarma işlemi. 9 tane eksi pul çıkarmış. Sonucumda artı 3 olmuş. Evet, verilen işlemleri sayma pullarıyla yapınız demiş. Torbamda 4 tane artı pul var. Torbamızı çizelim. 1, 2, 3, 4. Bundan çıkaracağım. Neyi? 5 tane artı pulu çıkaracağım. Var mı? Var mı da çıkaracağım? Yok. Kaç tane artı pula ihtiyacım var? Bir tane. O zaman bir tane sıfır ekleyeceğiz. Çünkü sıfırın içinde ne vardı? Hem artı hem eksiler vardı. Teknik hata oluştu. Onun için tekrar çiziyorum. Tekrar torbamızı çizdik. 4 tane artı pul vardı. Bir tane artı pula ihtiyacım vardı. Bunu da sıfır ekleyerek elde ettim. 5 tane artı pulu çıkar diyor. Şimdi şu artı pulları çıkarıyorum. Geriye ne kaldı? Bir tane eksi pulumuz kaldı. Devam edelim. Torbamda ne var? 7 tane artı pul var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu bir çıkarma işlemi. Neyi çıkaracağım? 3 tane eksi pul. Artı pullarımızı bir yazalım. 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane eksi pul çıkar diyorsun ama var mı? Yok. Ne yapacağız? 0 ekleyeceğiz. Kaç tane sıfıra ihtiyacım var? 3. Çünkü 3 tane eksi elde etmem lazım. 1, 2, 3. Şimdi 3 tane eksi pulu çıkarabilirim. Peki geriye ne kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane artı pul kaldı. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Üçüncüye bakalım. 6 tane eksi pulum var torbamda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eksi. 2 tane eksi pulu çıkar diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tanesini çıkarabilirim. Elimde var çünkü. Eşittir. Geriye elimde ne kaldı? 4 tane eksi pulum kaldı. Şimdi işlemsel olarak da çıkarma işlemini arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Bir tane örnek yazalım. Artı 2 eksi eksi 5 eşittir. Şimdi arada eksi varsa parantezlerin arasında bu gıcıktır diyoruz. Yani kendinden sonrakinin işaretini değiştirir bu eksi. Görevi bu. Parantezden çıkararak sayılarımızı tekrar yazalım. Artı 2 eksiydi bakın. Bunu artı 5 olarak yazdık. Bu nereye gitti? Bunun görevi neydi zaten? Eksiyi artıya çevirmekti. Görevini yaptı ve gitti. İşaretleri aynıysa toplama, farklıysa çıkarma işlemi yapacağız. İşaretleri aynı olduğu için artı 7 diyeceğiz. Bir tane daha örnek yapalım. Eksi 3, eksi, eksi 8 diyelim. Eşittir. Aradaki eksinin görevi bunun işaretini ters çevirmekti. Sayıları parantezden çıkararak tekrar yazıyorum. Eksi 8 yerine bakın artı 8 yazdım. İşaretlerine baktım. Farklı çıkarma işlemi yapıyorum. 5 büyük sayının işareti artı olduğu için artı 5. Bir tane daha örnek yazalım. Ne olsun bu da? Eksi 2 eksi artı 7 olsun. İçimden 7 geldi. Eksi bunun işaretini ters çevirecek. Eksi 2 eksi 7. İşaretleri aynı, topluyorum. Eksi 9 oldu cevabımız. Evet, bu işlemlerin hepsini de yaptığımızda konumuz çok güzel bir şekilde pekişmiş olacak. Şu rengimizi şu maviye çevirelim. Artı 8 aradaki işaret diğerinin işaretini ters çeviriyordu. Artı 8 eksi 7 işaretleri farklı çıkar. Artı 1. Eksi bunun işaretini ters çeviriyor. Eksi 6 artı 6 işaretleri farklı çıkar 0. 10 eksi bunun işaretini ters çevirdi. Eksi 7 eşittir 3. Eksi 4. Eksi ne yaptı? Bunun işaretini ters çevirdi. Eksi 5. İşaretleri aynı. Eksi 9. Artı 15. Eksi bunun işaretini ters çevirdi. Artı 7. İşaretleri aynı. Topladık. Artı 22. Eksi 9. Bakın birinciyi hiç değiştirmiyoruz. Dokunmuyoruz fark ettiyseniz. Eksi ne yapıyor? Kendinden sonrasına hükmedebiliyor. Öncesine karışmıyor. Artı 13.
Artı 4. Eksi 3. İşaretini değiştirdik. Artı 5. İşareti farklı çıkar. Artı 2. Artı 2. Eksi bunun işaretini değiştirdi. Eksi 9. İşaretleri farklı çıkardım. Eksi 7. Artı 10. Eksi bunun işaretini değiştirdi. Artı 11. İşaretleri aynı topla. Artı 21. Artı 13. Eksi bunun işaretini değiştirdi. Artı 4. İşareti aynı topla. Artı 17. 20. Eksi bunun işaretini değiştirdi. Artı 3. İşaretleri aynı. Artı 23. Artı 22. Eksi bunun işaretini değiştirdi. Eksi 7. İşaretleri farklı. Çıkarıyoruz. Artı 15. Eksi 5. İşaretini değiştir. Artı 4. İşaretleri farklı çıkar. Eksi 1. Eksi 5. İşaretini değiştir. Eksi 5. İşaretleri aynı topla. Eksi 10. Eksi 15. İşaretini değiştir. Eksi 5. İşaretleri aynı topla. Eksi 20. Eksi 30. İşaretini değiştir. Artı 10. İşareti farklı çıkar. Eksi 20. Eksi 5. İşaretini değiştir. Artı 8. İşaretleri farklı çıkar. Artı 3. Artı 14. İşaretini değiştir. Artı 3. İşaretleri aynı topla. Artı 17. Arkadaşlar tam sayılarda çıkarma işlemi de özet olarak bu kadar. Ara ara yine soru çözümleri yapacağım. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.